Okey. Barış Manço Anlıyorsun Değilmiş şarkımız.
Hı hı.
La minör üzerinden çalacağız. Şimdi şöyle bir ritim var. La minör yaparken önce A sesini seçeceğiz. La sesi üstten ikinci tel. Bak. Çektik. Alttan da çektik bak. İki tel çektik. Şöyle bir ritim oluyor. Sonra neler varmış? Hava ayaz mı ayaz? Ellerim ceplerimde. Düz türkü D, M, kuşum, A, M. Şimdi akorda şöyle bir şey var. Basit olarak F akoru, E akoru, tamam mı? F 7 aslında.
Hı hı.
Bak sonra E yaptık ve A, M yaptık. Burada 3 tane şey var. Böyle bak köşe gördün mü?
Hı hı.
Anlıyorsun değil mi? Çalacak bir kapım yok. Mutluluğa hasretim. Artık sokaklar benim. Gene üçgen. F, E, A, M. Ondan sonra zaman akıyorsa. Bak burada F akoru, A, M akoru.
Hı hı.
Gene üçgen yapacağız artık. Tamam mı? Ondan sonra E, D, M yapacağız.
Tamam.
Ya da artık duyuyorsun beni. Yanımda anlıyorsun değil mi? Ve ana ritim yani bir akorun ana sesini
Hı hı.
alttan da çekeceksin. Böyle olabilir, aşağı yukarı veya bu biraz daha zor ama bu şekilde.
Hı hı.
Bu şekilde.
Tamamdır.